Merhaba. Bugün zamanda yolculuk konusuna giriyoruz. Einstein'ın çığır açan teorilerinden solucan deliklerinin gizemine, şehir efsanelerinden bilim insanlarının son görüşlerine kadar birçok konuyu ele alacağız. Albert Einstein, 20. yüzyılın başlarında evreni algılayışımızı temelden sarsan bir teori ortaya attı. Görelilik teorisi. Özel görelilik, zamanın ve uzayın mutlak olmadığını, gözlemcinin hızına bağlı olarak değişebileceğini söylüyordu. Yani ne kadar hızlı hareket ederseniz, zaman sizin için o kadar yavaşlar. Einstein, kütle çekiminin uzay zamanı büktüğünü fark etti. Düşünün ki uzay zaman gergin bir çarşaf ve siz de bu çarşafın üzerine bir bowling topu koyuyorsunuz. Top çarşafta bir çukur oluşturacaktır, değil mi? İşte kütle çekimi de uzay zamanı tıpkı böyle büküyor. Kütle çekiminin yoğun olduğu bölgelerde zaman daha yavaş akar. Örneğin dünya yüzeyinde zaman, uzayda kütle çekiminin daha az olduğu bir bölgede olduğundan biraz daha yavaş akar. Günlük hayatta bu zaman farkını hissetmemiz imkansız. Ancak bu fark GPS uyduları gibi hassas ölçümler yapan cihazlar için son derece önemli. Einstein'ın teorileri zaman yolculuğunun önünü aralıyor gibi görünse de bu yolculuklar sadece geleceğe doğru minik adımlar atmamıza izin veriyor. Peki ya geçmişe veya geleceğe doğru çok daha büyük sıçrayışlar yapmak istersek? İşte burada karşımıza solucan delikleri çıkıyor. Solucan delikleri, uzay zamanın iki farklı noktasını birbirine bağlayan teorik tünellerdir. Düşünün ki evren devasa bir elma ve siz de bu elmanın bir ucundan diğer ucuna gitmek istiyorsunuz. Normal şartlarda elmanın yüzeyinde dolaşmanız gerekir. Ancak eğer bir solucan deliği varsa elmanın içinden geçerek çok daha kısa bir yol kat edebilirsiniz. Bazı teorilere göre solucan deliklerinin bir ucunda yer alan yoğun kütle çekimi veya egzotik madde zamanın bükülmesine ve hatta döngü haline gelmesine neden olabilir. Bu da solucan deliği aracılığıyla geçmişe veya geleceğe yolculuk yapılabileceği anlamına geliyor. Ancak solucan delikleri hala teorik yapılar ve varlıklarına dair henüz kesin bir kanıt bulunabilmiş değil. Şimdi de biraz da internetin derinliklerine, gizemli bir karakterin hikayesine dalalım. John Titor. 2000'li yılların başında John Titor adını kullanan bir kişi internet forumlarında ortaya çıktı ve inanılmaz bir iddiada bulundu. Kendisi 2036 yılından gelen bir zaman yolcusuydu. Titor'un anlattıkları kısa sürede internette yayıldı ve büyük bir tartışma başlattı.
Bazı insanlar onun anlattıklarına inanırken bazıları da onun sadece bir internet trollediğine inanıyordu. Titor'un anlattıklarının çoğu gerçekleşmedi veya doğrulanamadı. Ancak hikayesi hala internet en popüler gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. Zaman yolculuğu denilince akla gelen bir diğer gizemli hikayede Philadelphia deneyi. 1943 yılında İkinci Dünya Savaşı'nın en yoğun günlerinde ABD donanmasının Philadelphia limanında gizli bir deneye imza attığı iddia edildi. Hedef, USS Eldridge adlı bir savaş gemisini düşman radarlarından gizlemek için elektromanyetik alanlar kullanarak görünmez hale getirmekti. Ancak deney beklenmedik ve korkunç sonuçlar doğurdu. İddiaya göre gemi sadece radardan değil, gözle görülebilir şekilde de ortadan kayboldu ve ardından kilometrelerce ötedeki Norfolk limanında yeniden ortaya çıktı. Deneyin tanıkları geminin mürettebatının korkunç bir şekilde etkilendiğini, bazılarının geminin metal bölümlerine yapıştığını, bazılarının ise aklını kaçırdığını iddia ettiler. Philadelphia deneyi yıllar boyunca sayısız kitaba, filme ve belgesele konu oldu. Ancak ABD donanması böyle bir deneyin hiçbir zaman yapılmadığını iddia etti. Zaman yolculuğunun finansal piyasalarda yaratabileceği etkileri hiç düşündünüz mü? İşte Andrew Carlssin hikayesi bu soruyu akıllara getiriyor. 2003 yılında Andrew Carlssin adında bir adam borsada yaptığı düşük yatırımlarla kısa sürede 350 milyon dolarlık bir servet elde edince FBI tarafından içeriden bilgi ticareti yapmakla suçlandı. Carlssin kendisini savunmak için inanılmaz bir açıklama yaptı. Kendisinin 2256 yılından gelen bir zaman yolcusu olduğunu ve gelecekteki borsa verilerini bildiğini söyledi. Carlssin'in anlattıkları yetkilileri şaşkına çevirdi. Ancak Carlssin'in hikayesi ne doğrulanabildi ne de yalanlanabildi. Bir süre sonra ortadan kayboldu ve bir daha kendisinden haber alınamadı. Zamanda yolculuk fikri bilim dünyasını ikiye bölmüş durumda. Bazı bilim insanları zaman yolculuğunun fizik yasalarına aykırı olduğunu ve asla mümkün olmayacağını savunuyor. Bu görüşü destekleyen en önemli argümanlardan biri dede paradoksu olarak biliniyor. Dede paradoksuna göre eğer geçmişe gidip dedenizi öldürürseniz siz de hiç doğmamış olursunuz ve bu durum bir paradoksa yol açar. Ünlü fizikçi Stephen Hawking ise zaman yolculuğunun mümkün olmaması durumunda gelecekten gelen turistlerin neden henüz aramızda olmadığı sorusunu soruyordu. Hatta Hawking bu soruyu test etmek amacıyla 2009 yılında gelecekten gelen zaman yolcuları için bir parti düzenledi. Ancak partiye hiçbir misafir katılmadı.
Görebildiğiniz gibi zaman yolculuğu fikri hem büyük bir gizem hem de heyecan verici bir olasılık. Günümüzde bilim insanları Einstein'ın teorileri sayesinde zamanın mutlak olmadığını ve çeşitli faktörlere bağlı olarak bükülebileceğini biliyor. Hatta daha önce de bahsettiğimiz gibi astronot ve hatta GPS uyduları bile bu zaman genişlemesini minik ölçeklerde deneyimliyorlar. Ancak geçmişe yolculuk fikri hala birçok soru işareti ve paradoks içeriyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bir gün zaman yolculuğu mümkün olacak mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaman yolculuğu fikri bilim kurgudan çok daha fazlası. Einstein'ın devrim niteliğindeki teorileri zamanın sanıldığı gibi sabit ve değişmez olmadığını, aksine bükülebilir ve esnek bir yapı olduğunu ortaya koydu. Elbette henüz Doctor Who'daki TARDIS gibi bir zaman makinesi yapabilecek seviyede değiliz. Ancak bilim dünyası zamanın gizemlerini çözmek için çalışmalarına devam ediyor. Sizce zaman yolculuğu mümkün olacak mı? Yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşın. Kanala abone olmayı unutmayın.